Merhaba sevgili yengeçler. Evinizle ilgili her türlü konu ya da işle ilgilenebileceğiniz, bunu da büyük keyif alarak yapacağınız bir gün geçirebilirsiniz. Kariyer yaşamınızda karşınıza sürpriz fırsatlar çıkabilir. Uranüs ve Jüpiter arasındaki üçgen açı maddi durumunuzu iyileştirecek iş ve kariyer değişimlerine imkan verebilir. Gelecek teklifleri iyi değerlendirmeye çalışın. Bugün 25 Eylül 2014 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay, ilişkiler, işbirlikleri, diplomasi ile ilgili konulara dikkat çekiyor. Dün doğan yeni ayın ardından yeni girişimlerde bulunabiliriz. Denge ve uyum arayışımız öne çıkarken zaman zaman sürpriz gelişmeler kontrol dışı durumlarda yaratabilir. Aslan burcunda ilerleyen Jüpiter, Koç burcundaki Uranüs'te üçgen açı yapacak. Değişim gerektiren konularda daha cesur davranmamız gerekebilir. Beklediğimizden daha ilginç sonuçlarla da karşılaşabiliriz. İyimser ve cesur enerjiler değişik deneyimler yaşatabilir.